Arkadaşlar merhaba, ben Çetin Hoca, kanalıma hoş geldiniz. Dostlar, yks 2022 tayfa olarak sizleri bayağı bir böyle iştahlı gördüm. Çünkü çok fazla soru yağmuruna tuttunuz. Videonun altına attığınız yorumlarda da en çok hocam nereden başlayalım? Çünkü yks 2021'in sorularına baktığınız zaman herkes gibi sizler de yks 2022'ye ciddi bir şekilde hazırlanmayı düşünüyorsunuz. Çünkü bize matematik şunu gösterdi arkadaşlar. Artık bu belli bir seviye çıkarttıklarından dolayı artık bu seviyenin altına düşebileceklerini ben zannetmiyorum dostlarım. Aynı sizlere ben katılıyorum. Çünkü bazı koçluk yaptığım öğrencilerim de olsun. Onlarla görüşmemizde de biz zaten hep bunları değerlendiriyoruz ve onları artık tempoyu arttırdım gençler. Açık ve net söyleyeyim. Zaten şu an izleyenler de vardır. Farkındadırlar. Yani niye benim onları ders çalışmasının haftalık olarak mesela ben şimdi onlara günde 4-5 saat arası ders çalışma programı yapıyordum ama şu an bize şu sınav gösterdi ki işi ciddi almak gerektiğini ve 6-7 saati şu an ben yazdan böyle gerçekten iyi olduğunu düşündüğüm öğrencilerime başladım arkadaşlarım. Tabii benim plan programım arkadaşlarım kişiye özel olduğu için sizin kendi seviyenize, kendi durumunuza göre değişkenlik gösteriyor. Hani bu konuda ben öyle açıklık getireyim. Çünkü arkadaşlarım hani bende hazır plan program yok. Videonun açıklama kısmına baktığınız zaman da orada geçen sene benim başarılı olan öğrencilerim yaptığım videolarda da bunu zaten göreceksinizdir. Herkesin plan programı farklı arkadaşlarım. Hani senin bildiğin ötekinin bildiği bir değildir. Evet, sen de TYT'den 77 yapıyor olabilirsin. Arkadaşın da TYT'den 77 yapıyor olabilir ama önemli olan sizlerin hangi konuda ne kadar eksiğiniz var bunları görmeniz dostlarım. Ondan dolayı yani bu sürecimiz böyle oluyor. Şimdi arkadaşlarım hani size şunu da söyleyeceğim. Yazdan ama yazdan kesinlikle matematik ve Türkçe ağırlık vermenizi istiyorum. Çok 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 önemli. Özellikle arkadaşlarım matematik. Matematikten ilk konular bakın temel kavramlar. Bu EBOB kadar olan bütün kısım özellikle EBOB atlayabilirsiniz, çalışmayabilirsiniz yazın. Rasyonel sayılar, üslü sayılar, köklü sayılar, birinci derece denklemler, oran orantı deyip ardına problemler. Problemleri mutlaka geçmeye özen gösterin arkadaşlar. Çünkü sınavda 13-14 tane sınav soru problemlerden geliyor. Ve problemleri yani bu konular bildikten sonra mutlaka problemleri geçmek zorundayız. Çünkü niye? Artık ondan sonra problemlerden günde en az 40-50 tane soru çözmemiz gerekiyor. Aynı şekilde her gün 30-40 tane paragraf, cümlede anlam, sözcükte anlam gibi bu tarz konulardan soru çözebilirsiniz. 30-40 tane paragraf problem ya da işte ne bileyim sözcükte anlam, cümlede anlam şeklinde bunları değerlendirebilirsiniz dostlarım. Arkadaşlar şu an sahildeyim. Bu arkadaşlarım hani sahile çıktığım zamanlar video çekiyorum. Mikrofonu almayı unutuyorum. Bugün de unuttum arkadaşlarım, kusura bakmayın. Sesim ondan dolayı böyle biraz sıkıntılı gelirse lütfen kusura bakmayın. Sizlere de çünkü sorulara cevap vermek istiyorum. Çünkü çok fazla iştahlısınız. Herkesi bu konuda tebrik ediyorum. Ki en doğrusunu yapıyorsunuz arkadaşlarım. Şurada çalışacağınız bir yıl. Bir yıl elinizden gelen her şeyi ardına koyun. Arkadaşlarım elinizden gelen her şeyi ardına yapın. İnanın başaracaksınızdır. Sizler kendinize güvendiğiniz sürece Bizden hiçbir şey kaçmaz arkadaşlarım. Ben her zaman şunu söylüyorum. Türk yeter ki yani bizler arkadaşlarım yeter ki biz isteyelim bir şeyi. Biz bir şeyi istersek arkadaşlarım gerçekten ama gerçekten başarıyoruz. Bu sınav sistemi arkadaşlarım bize gerçekten çok çalışmayı gösterdi. Yani artık sorular belli. Yani evet yks şu ana kadar yapılan en zor sınavdı. Ben bunu arkadaşlarım sizler gibi katılıyorum. Gerçekten en zor sınav buydu. Özellikle matematik arkadaşlarım. Hani ben kendim bile matematik öğretmeniyim. Matematik çözdüm. Şaşırdım. Hani öğrenciler yani sınavdan sonra görüştük. Hani her öğrenci bir şeyler dedikten sonra bir şaşırdım. Hani lan bu kadar mı zor, bu kadar mı zor falan derken arkadaşlarım soru çözünce de evet fark ettim ki sınav gerçekten zor gelmiş. Bayrama kadar arkadaşlarım hani temponuzu arttırın. Bayramda tatil verin. Bayramdan sonra tekrardan kaldığımız yerden devam edeceğiz arkadaşlarım. Çok böyle vaktinizi almak istemiyorum. Kanala abone olup destek olursanız da çok ama çok mutlu olurum diyorum. Kendinize çok iyi bakın. Allah'a emanet olun. Bir dahaki videoda görüşmek üzere. Bay bay, görüşürüz.